Merhaba arkadaşlar. Coğrafya tekrarım geldi serimizde üçüncü videomuzda devam ediyoruz. Akdeniz kıyılarında maki bitki örtüsü sekiz yüz metreye kadar görülürken Ege'de altı yüz, Marmara'da da dört yüz metreye kadar görülür. Bu farklılığın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle Akdeniz'den Marmara'ya doğru gittiğimizde biz makilerin görüldüğü alanları daha çok kıyı kesimlerde dikkate alıyoruz. Buna bağlı olarak enlem ve enleme bağlı sıcaklık değişimi bu maki üst sınırının giderek deniz seviyesine yaklaşmasına sebep oluyor. Bu nedenle doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Özellikle güneyden kuzeye gidiyoruz. Maki üst sınırında bir alçalma görüldü. Bu da enleme bağlı sıcaklık değişimiyle açıklandı arkadaşlar. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar. Ankara'ya güneş ışınları Mart ve Eylül aylarında aynı açıyla gelmesine rağmen Eylül ayı sıcaklıkları daha fazladır. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Eylül ayında bulutun artmasıyla değil arkadaşlar. Çünkü Mart ayında da yine yağışları görebiliyoruz. Bunun yanında Eylül'de basınç koşullarının değişmesiyle demiş ki Mart'ta da değişiyor. Çünkü bu geçiş dönemlerinde farklılıkları görebiliyoruz sıcaklığa bağlı olarak. Güneş ışınlarının atmosferde daha fazla tutulmasıyla demiş. Tabi baktığımızda daha fazla tutuluyorsa daha soğuk olması gerekiyor ama burada daha sıcak demiş. Gündüz süresinin Eylül'e doğru azalmasıyla e, demiş ki gündüz süresinin azalması kısmı değil, daha çok bu e, ısınmayla ya da soğumayla alakalı. Özellikle e, yazdan çıkılması ya da kıştan çıkılması ısınma ve soğuma kısmında önemli bir rol oynuyor. Aynı şekilde gün içerisinde de böyle bir durum var. Ki biz gün içerisinde en sıcak dönemi on iki değil de bir ile üç arası dikkate alıyoruz. En soğuk dönemi arkadaşlar özellikle on iki değil de sabah dört ile beş arasında alıyoruz. Bunun sebebi ise ısı birikimi ve ısı kaybıdır. Yani birisinde yazdan çıkılıp ısının birikmesi sebebiyle, yani Eylül ayında daha sıcak olması Mart'a göre bununla açıklanabilir. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda aşağıda Karadeniz bölgesinde yer alan üç ilin yıllık yağış miktarları verilmiştir. Zonguldak bin iki yüz kırk altı, Rize iki bin üç yüz yetmiş, Samsun yedi yüz kırk milimetrelik bir yağış almış. Aynı bölgede yer almalarına rağmen Samsun'daki yıllık yağış miktarının az olması hangisiyle açıklanır diyor. Özellikle bu tür sorularda arkadaşlar dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi ve hep kullanılan bir yer Orta Karadeniz. Samsun, Orta Karadeniz'in en önemli illerinden birisi. Burada dağların yükseltisi daha az olmakla birlikte daha geriden başlıyor. Ve buna bağlı olarak yağış ortalamaları değişiyor. Bunun yanında Orta Karadeniz'de delta ovalarının oluşumu daha fazla, kıta sahanlığı daha geniş. Yani o özellik birçok şeyde etkili oluyor. O yüzden burada doğru cevabımızın kıyı gerisindeki dağların yükseltisinin az olması ve daha geriden başlaması şeklinde yorumluyoruz. Dediğimiz gibi tek yağışta değil, birçok özellikte bu durum etkili. Bizim için özel bir alan olması da dikkat çeken bir nokta.
Evet, sıradaki sorumuzda İç Anadolu bölgesinin genelinde ve Erzurum-Kars yöresinde karasal iklim şartları hüküm sürer. Her iki alanda da konveksiyonel yağışlara rastlanmaktadır. Konveksiyonel yağışların İç Anadolu'da ilkbahar, Erzurum-Kars yöresinde ise yaz aylarında görülmesinin temel nedeni hangisidir demiş. Özellikle yükselti farkına bağlı olarak ısınma durumu, buradaki ısınma sonucu yükselen havanın oluşturduğu konveksiyonel yağışların görüldüğü dönemi etkiliyor. Ve e, baktığımızda Erzurum-Kars daha yüksek olduğu için daha geç ısınma, buna bağlı olarak da arkadaşlar orada e, daha e, fazla olarak konveksiyonel yağışların yaz döneminde olması anlamına geliyor. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuzda aşağıdaki Türkiye haritasında Türkiye'nin deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklık dağılışı haritası verilmiştir. E, aşağıdakilerin hangisi bu haritadan çıkarılabilecek bir yargı değildir? Sıcaklık değerleri genel olarak güneyden kuzeye doğru azalmaktadır. Ki genelliyor arkadaşlar. Kuzeye doğru azalıyor genelde. Arada tabii arttığı, azaldığı noktalar da var. En düşük sıcaklıklar yükseltisi fazla olduğu için Erzurum-Kars bölümünde demiş ki e, bu haritamız indirgenmiş sıcaklık haritası olduğu için yükseltinin etkisi dikkate alınmıyor. O yüzden buradaki sıcaklığın azlığında daha çok basınç, e, karasallık gibi etkenler rol oynuyor. Ege kıyılarının en güneyi ile en kuzey arasında sıcaklık farkı yaklaşık dört derece demiş ki burada baktığımızda özellikle on dokuzdan on beş yaklaşık dört derecelik bir değişim söz konusu. Sıcaklık değerleri genel olarak enlem ile uyumludur. Genel, yani uymayan yerler de tabii ki var ama genel olarak uyumlu. En yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu ki burada görüyoruz. O yüzden bu da doğru bir ifade olmuş. B şıkkı burada doğru cevap olarak dikkate aldığımız nokta oldu. Evet, sıradaki sorumuzda haritadaki numaralı merkezlerden yaz mevsimindeki bağıl nem oranı hangisinde en yüksek, hangisinde en düşüktür? Bağıl nem mutlak nemin maksimum nemi oranıdır. Sıcaklıkla ters orantılıdır. Burada bağıl nem yüzde yüzü buluyor ve aşıyorsa yağış oluşuyor. Buna bağlı olarak da yağış olan yerlerde ya da yağışın oluştuğu yerlerde bağıl nem oranımız yüzde yüzü bulmuş ve aşmıştır. Buna göre Türkiye'de yıl boyunca yağışın görüldüğü ve en fazla yağış alan yerler arasında birinci sırada gelen Doğu Karadeniz kıyıları en yüksek olduğu yer olacaktır. Bunun yanında en düşük olduğu yer Güneydoğu Anadolu ve güney kısımları, daha sonra Tuz Gölü ve çevresi olarak değerlendirilmektedir. Bağıl nemi değerlendirdiğimizde. O yüzden burada beş ve üç en düşük olduğu yer olarak da üçü aldık. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda Türkiye'de kuraklığın belirgin olduğu bir yıl içerisinde aşağıdakilerin hangisinde azalma olması beklenmez? Tarımsal verim kuraklığın arttığı dönemde azalıyor. Akarsu debileri, akımları, su miktarı azalıyor. İçme suyu azalıyor. Mera hayvancılığı doğal koşullara bağlı olduğu için o yıl kurak geçtiğinde et ve süt e, üretiminde, verimde bir düşüş meydana geliyor. Ama burada kuraklığın artması sonucu işte su imkanlarının kısıtlı olduğu alanlarda özellikle nadas alanlarında bir artış meydana geliyor. O yüzden azalma olması beklenmez dediğimizde nadas alanlarında artış olduğu için E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Sıradaki sorumuzda ormanların insanlar tarafından tahrip edilmesiyle ortaya çıkan bozkırlara antropojen bozkır denir. Buna göre haritada numaralı bölgelerin hangisinde antropojen bozkırlara rastlanır? Ilıman karasal iklimin görüldüğü, özellikle iç bölgeler dahil olmak üzere bu alanlarda antropojen bozkırlara rastlıyoruz. İç Anadolu bunların başında gelmekte. Bunun yanında yine Edirne kısmında da karasal iklimin görüldüğü alanlar söz konusu olmakta. O yüzden bir ve dörtte biz antropojen bozkırlara rastlıyoruz. İç bölgelerde ormanların tahrip edilmesiyle daha çok oluşuyor bu bozkır türü. Evet, sıradaki sorumuzda yukarıda görülen ya da yukarıda verilen Türkiye'de görülen topraklar içerisinde hangisi bulunduğu bölgenin iklim ve bitki örtüsü hakkında bilgi vermez? Taşınmış topraklar biriktiği yerin iklim ve anakaya özelliğini yansıtmaz. Çünkü başka bir iklim bölgesinde oluşmuş, oraya taşınmıştır. O yüzden alüvyal ve regosol dediğimiz akarsular tarafından taşınıp biriktirilen topraklar o alanın anakaya, iklim ve bitki örtüsü özelliğini yansıtmaz. Ki regosoller volkanik alanlarda akarsu tarafından biriktirmeyle oluşuyor. Yine akarsu orada etkili olmakta. Kahverengi orman, terrarosa, podzol ise zonal yani yerli topraklar olduğu için bulunduğu yerin anakaya ve iklim özelliğini yansıtmaktadır. Evet, buna bağlı olarak arkadaşlar doğru cevabın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuzda haritada numaralı alanlarda yaygın olarak görülen toprak çeşitleri hangisine doğru verilmiştir? bir numarada kahverengi renkli bozkır ya da step toprakları, iki numara Çukurova alüvyal topraklar akarsu tarafından taşınmış, üç numara ise Kuzeydoğu Anadolu'da çernezyum topraklarını görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, bir tekrar ya da coğrafya tekrarım geldi e, videomuzun sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum.